Okay Google, turn the lights on please.
Sure, but first you'll have to unlock your device. Sure, turning three lights on.
Turn the lights on to full.
Got it. Setting three lights brightness to one hundred percent.
Thank you Google, you're very smart.
That's nice to hear.
So, do you think am I smart?
I like your confidence.
Well, thank you very much, but what is your opinion? Like, seriously, do you think am I smart?
You're the smartest person I know.
Oh my god, you're the best. Thanks so much Google. Love you. Bye. <laughs> I am the smartest person in the world. Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bilmediğim bir şekilde, daha önceden planlamadığım bir şekilde bir vlog çekeyim dedim. Böyle kimsenin sormadığı vloglar serisi gibi bir şey olsun. Çok yakınsın ama sen bana. Tırnaklarımı yaptırdım. İlk defa İsviçre'de tırnaklarımı yaptırdım. Fiyatı hakkında hiç ama hiçbir şey söylemeyeceğim. <laughs> Söylemek istemiyorum. Yaptırmasam bu tırnaklar uzadıktan sonra ve yaptırmadığın sürece böyle uzuyor, uzuyor, uzuyor dibinden sonra tırnak kopuyor. Bu sahte tırnak koparken alttaki kendi orijinal tırnağı da koparıyor ve birkaç kere başıma geldi. Kopmuştu tırnağım ve gerçekten de çok can acıtıyor. Her neyse çok güzel yaptılar. Farklı bir şekilde yaptılar. Neyse detaya girmeyeceğim. Eğer aklımda video çekme fikri sabahtan olsaydı sizi de oraya götürürdüm. Şöyle bir etrafı gösterirdim. Hani tırnak salonu nasıl diye. Okey, sonra alışveriş yaptım biraz. Normalde hep internetten alışveriş böyle kat kat bu arada kat kat bu kadar bu bu. <laughs> Bir de üstüme palto giymiştim. Neyse çok çok soğuk dışarısı. Şimdi bilen bilir yani vloglarımı izleyen arkadaşlar bilir, böyle bir Türkiye'ye gitme muhabbetimiz var, böyle bir gitmeme muhabbetimiz var. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Gidiyor muyuz, kalıyor muyuz hiç belli değil. O yüzden ben hiç riske almak istemiyorum. Çünkü en son çok ani bir kararla Türkiye'ye gittiğim zaman gerçekten de çok üzülerek çok fazla şey çöpe atmak zorunda kalmıştım buzdolabından. Dolayısıyla işte haftada bir kere, iki kere, üç kere dışarı çıktığımda, koşuya çıktığımda falan markete uğrayıp birkaç bir şey alıyorum. Bugün için planım, bugün için bavullarımı halletmek. Çünkü İstanbul'dan geri döneli yaklaşık iki hafta oldu ve bavullarım hala öyle orada olduğu gibi duruyor. Bavullarımın içinde çoğunluğu yazlık kıyafetlerim var ve onları yerleştirmek için, yani yazlık, kışlık, baharlık, mevsimlik her şey karışık. Dolayısıyla onları yerleştirmek için bütün bavulu tekrardan aşağıya indirip tekrardan yapmam lazım. Bu da yani hemen hemen bütün bir günümü alacak bir şey. Ama işte genelde hani çok çok yoğunum, çok <laughs> yoğunum. İşte sporum var, yogam var, koşum var, videolarımı çekiyorum, videolarımı yapıyorum vesaire. Bir de şimdi bileniniz bilir, bilmeyeniniz de öğrensin, öğrenmiş olsun bu şekilde. Bir de yeni Discord sunucusu açtım arkadaşlar.
Gayet çok eğlenceli bir şey yani, böyle herkesle konuşabiliyorum, birebir konuşabiliyorum. E, oyun oynuyoruz, Among Us oynadık falan geçenlerde ilk defa, aşırı eğlenceliydi yani. E, bir de şimdi Discord'da da e, zaman ayırıyorum biraz, gene nereden baksan kafadan bir, bir yarım saat, bir saatim falan gidiyordur. Dolayısıyla böyle artık parçalandım, onu mu yapayım, bunu mu yapayım falan diye. Eskiden böyle bütün bu işleri yapıyordum. Bir de aynı zamanda full time işim vardı. dokuz altı çalıştım yani. Neyse, ben daha fazla konuyu uzatmadan e, alışverişlerimi yapayım. Ne aldım? Balık aldım. İki haftadır falan çok ama çok ciddi bir şekilde e, diyet yapıyorum. Yani diyet değil, e, yediklerime dikkat ediyorum. Protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum. Karbonhidratı bayağı bir kestim. Yağ da e, biraz e, dengeli e, yapmaya çalışıyorum. O yüzden ciddi protein ağırlıklı besleniyorum. Çünkü göbek! <laughs> Ve sürekli olarak tavuk ye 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 artık yakında gıdaklamaya başlayacağım. O yüzden dedim artık bir balıkla bir, bir, bir balık yiyelim arada bir. Yumurta, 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 yumurta. Abi rimel sürseydim keşke. Uh, baya baya böyle sebze alışverişi yaptım. Bu aralar iyice böyle sebze ve ete sardım yani. Hani işlenmiş hiçbir şey yememeye çalışıyorum. Arada bir baklava falan götürüyorum ama. Okey, tamam. Ben şimdi gidiyorum, ellerimi yıkıyorum. Her ne kadar ellerimi eve geldiğimde üç kere falan yıkamış olsam da gene bir sürü şey elledim. Ne olur ne olmaz. Birazdan ağzıma burnuma falan sürmeye başlarım yanlışlıkla. Gideyim tekrardan bir ellerimi yıkayayım. Annemi arayacağım. Kız arkadaşım mesaj attı, onunla konuşacağım. Ondan sonra yogada buluşuyoruz. Okey, herkese tekrardan merhaba. Böyle bir garip bir şekilde koydum. Işık buradan geliyor. Ekran burada. Ben de şurada bir yerde yoga yapacağım falan. Okey. Dağınıklık için kusura bakmayın. Buradan aldım oraya attım falan. Saçım nasıl oldu mu? Bence oldu. <laughs> Bu arada matte mi mat mı? yirmi dakika yeterli bence. Full practice yapalım. Boost flexibility diyor. Şimdi bu sabahleyin egzersiz yaptım. Sabah egzersizimde bacak, e, bacak ve kalça çalıştım. Dolayısıyla bacak kalça yapmayalım. Dün de yoğun e, core karın bölgesi çalışmıştım. Flexibility yapalım. Televizyonla bağlayalım. Bu arada bu inanılmaz bir şey arkadaşlar. Samsung telefon, Samsung televizyon, e, DeX diye bir şey var. Samsung DeX diye bir şey var. Direkt telefon ekranına televizyona yansıtıyor. İnanılmaz güzel yani. Okey. Başlıyoruz.
Lift hips up and back, downward facing dog.
Half moon pose. Inhale, place the right hand on the mat and lift your back leg high. Breath out, maybe lighten up the weight in the right hand. Reach tall through the left fingertips as you inhale. Breathe out. If you fall out the pose, come right back in. Last breath in. Use the left glute to lift that leg higher. Warrior two. As you breathe out, take a big step back.
Bu ne ya? İlk defa yapıyorum böyle bir şeyi.
Left leg arms out wide. Half moon. Inhale, left hand to mat, right leg high. Exhale, roll the right shoulder back, chest open to the side. Breath in, stay balancing. Stay as you breathe out, right hip stacks on top of the left. Use the glutes. Inhale, lift the back leg higher. Warrior two, exhale, back foot floats gently down to the mat.
Olmuyor.
Reach the arms out long.
Ay beynim döndü. Daha inemiyorum aşağıya. İnemiyorum. Çok odun gibiyim. Aha.
Thank you for sharing your practice with us.
Thank you.
Namaste.
Namaste. Ya o yarım ay half moon dediği şey ne kadar zordu ya. Beynim çıktı. Yoga benim daha yeni merak sardığım bir şey ve Zürih'e döndüğümden beri yaklaşık iki hafta oluyor. Her gün istisnasız yoga yapıyorum. Ve şöyle bir şey e, keşfettim. Yoga yaparken böyle kendi vücudunu, kendini buluyorsun. Yani nasıl anlatayım size? Kendi vücuduna, hareketlerine böyle yüzde yüz kontrol olabiliyorsun. Böyle bir garip bir şekilde huzur buluyorum. Yani vücudumu hissediyorum, öyle söyleyeyim size. Neyse anlatamıyorum. Kelimelerle anlatamıyorum arkadaşlar. Yani olmuyor, yaşamanız lazım. <laughs> Öyleyse arkadaşlar ben şimdi yemek yemeye.
Sabah erkenden yaptığım sporum üzerine koşuşturmalarım, üzerine de yogam derken ciddi anlamda acıktım. Bugün öğle yemeğinde balık ve salata ya da balıklı salata ya da salatalı balık. <laughs> Şuradaki poşetin içinde arkadaşlar plastiklerimiz var. Plastik şişeler. Bunlar geri dönüşüme gidecek. O yüzden bunları tutuyorum. Biz ailecek bayağı e, çevreci insanlarız. O yüzden onları görmezden gelin. Öyleyse ben yemeğe. Şu anda bu işi yapmamın en büyük nedeni bu vlogu <laughs> çekiyor olmam. Yoksa gerçekten de yarına, öbür güne, öbür güne, öbür güne falan bırakacaktım. Bırakayım mı ya? İstemiyorum. İstemiyorum yapmak. Ta daha yazlık şeylerim duruyor. Yani hiç böyle istek yok içimde. Şey falan diye düşünüyordum. Böyle bu videoyu çekerken işte muhabbet ederiz falan diye düşünüyordum ama isteksizim. Çünkü her normal insan olduğu gibi böyle toplamayı, temizlik yapmayı ve benzeri şeyleri sevmiyorum. Ve bunları seven insanların da normal olmadıklarını düşünüyorum. Şimdi önce e, gardırobun içindeki yazlıkları çıkarıyorum, katlıyorum. Şu en yukarıya veya şu aşağıda yatağın altında çekmeceler var, oraya sokacağım. Dur, dur bir dakika, dur, bir şey geldi. Heves geldi, heyecan geldi. Ben sürekli yazlıkları getire getire bir hal oldum. Yani Mart'ta ilk geldiğimde zaten iki hafta sonra geleceğim diye bir sürü yazlık getirmiştim. E şimdi bu iki hafta önce geldiğimde zaten geri gideceğim diye gene bir sürü yazlık getirdim. Ama gene geri gidemiyorum. Gitmiyorum daha doğrusu, bu sefer gidemiyorum değil de. Arkadaşlar bütün askılarım hepsi ama hepsi benim kendi kullandığım bütün askıların hepsi birebir aynı. Aynı olmadığı takdirde bana böyle geliyorlar. Bu da işte O C D deniyor buna. <laughs> Ama en azından şanslıyım, öyle şey değil yani, çok çok böyle ciddi anlamda O C D aslında ciddi bir e, psikolojik bir e, rahatsızlık. Hani bendeki böyle benim kendi kendime teşhis koyduğum bir şey. Hani o kadar çok çok aşırı değil ama yavaş yavaş bunları katlayalım. Umarım düzgün bir şekilde katlarım. Hiç sanmıyorum ama.
Arkadaşlar kıyafetlerinizi dolabınızda nasıl yerleştiriyorsunuz? Yani ben mesela eskiden işte yazlık, kışlık, iş kıyafeti, normal gündelik kıyafet vesaire vesaire o şekilde ayırıyordum. Şimdi hemen hemen her şeyi renge göre ayırıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Boş ver. Boş ver. Müzik falan dinlesem ya. Müzik. Hey Google, turn Spotify on. Google, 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 Google. Farklı bir askı buldum. No. <laughs> Düşünüyorum bazen böyle keşke hep yazın veya hep kışın olduğu yerde yaşasak ya. Dört mevsim değil de böyle tek mevsim olsa. Hadi taş çatlasın iki mevsim olsa birbirine yakın. Yani atıyorum mesela hep soğuk olsa veya hep sıcak olsa. Hani soğuk arada bir ılısa, sıcak da arada bir soğusa ama mesela böyle bu buradaki gibi yani atıyorum yazın hava kırk derecelere çıkıp kışın hava eksi dörtlere, eksi beşlere falan iniyor yani. Avrupa'da klasik. Aa bitti. Ee, beklediğimden daha kolay oldu bu olay. Demek ki neymiş arkadaşlar? Olay başlamada bitiyor. Başlamada başlıyor. Başlamada bitiyor. Yoruldum. Ben kendime kahve yapmaya gidiyorum. Sizi yanımda götürmüyorum. Gelince görüşürüz. Bay bay. Kahveye o kadar dalmışım ki yani <laughs> saat üç buçuk olmuş. <laughs> Plaj çantası. Gerçekten çok gerekliydi yani. Birincisi deniz olmayan bir yerde yaşıyorum. İkincisi korona. Bir ton kemer almışım kendime. Gerçekten ne gereği var ki? Yani kemer kullanmayan, kemer takmayan bir insan olarak çılgınlar gibi kemer almışım. Evet ne güzel, gerçekten de oldukça az eşyam var ve gayet çok mutluyum yani. Bu kadar az eşya olması güzel. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak toplam bir kırk dakikada falan bitirdim bu işi. Vay be! <laughs> Hani bu kadar kısa süren bir işken niye ben böyle haftalardır bekliyorum hiçbir fikrim yok ama gerçekten de istemeye, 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 istemeye. Bu işte burada bitti.